Merhaba sevgili öğrencilerim. Ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeniniz Özgür Tepe. Tanzimat ikinci dönem videosuyla tekrar birlikteyiz. Önceki videomuzda Tanzimat birinci döneme bakmıştık arkadaşlar. bin sekiz yüz yetmiş altıya kadar olan dönemdi. bin sekiz yüz altmışta Tercüman-ı Ahval ile başlıyor. bin sekiz yüz yetmiş altıda e, darbe ile, yani istibdat döneminin başlamasıyla biten bir dönemdi arkadaşlar. Özgürlüklerin olduğu bir dönemde, siyasi konulardan, toplumsal konulardan bahsedilen bir dönemdi. Fakat bin sekiz yüz yetmiş altıdaki darbe ile arkadaşlar istibdat dönemi Osmanlı'da başlamış ve bin sekiz yüz doksan altıya kadar olan ikinci dönemde siyasi konular ve toplumsal konular işlenemez hale gelmiştir. Dolayısıyla birinci ve ikinci dönem arasında önemli bir e, içerik farkı ortaya çıkmıştır. Bu döneme Ekrem, Hamit, Sezai Okulu da deniyor arkadaşlar. Sebebi de bu üç yazar ve şairin bu döneme özellikle damgalarını vurmalarıdır arkadaşlar. Şimdi dönemin özelliklerine geçebiliriz. İstibdat nedeniyle toplumsal ve siyasi konular değil, genellikle bireysel konular işlenmiştir. Evet, bireysel konuların yanında işte kölelik, cariyelik arkadaşlar, e, yanlış batılılaşma gibi konular yine var. Ama özellikle toplumsal ve siyasi konuların bu dönemde işlenemediğine dikkat edelim arkadaşlar sorularda. Sanat için sanat anlayışı savunulmuş ve edebiyat araç değil amaç olmuştur. İlk dönemde karşılaştırmalı gidelim. Toplum için sanat anlayışı vardı arkadaşlar. Amaç halkı eğitmekti, topluma eğitmekti. Ee, ve eserler buna göre oluşturuluyordu. Bu dönemde ise arkadaşlar edebiyat artık araç olarak kullanılmıyor toplumu eğitmek için. Tamamen amaca dönmüş durumunda. Yani şairlerin veya yazarların amacı sadece nedir? Edebiyat yapmaktır. Konu olarak divan edebiyatının etkisi neredeyse kalmamıştır. İlk dönemde arkadaşlar divan edebiyatı etkisi devam ediyordu. İçerikte yenilik yapılmış ama nazım biçimleri aynen kullanılmaya devam ediliyordu arkadaşlar. Bu dönemde artık nazım biçimlerinde etkisini yitirdiğini görüyoruz bu ifadeyle. Batıya daha yakın veya daha yenilikçi bir dönemdir. Önceki dönemdeki eserlerde arkadaşlar acemilik vardı. Fakat ikinci dönemle birlikte eserlerde kalite yükselmiş oluyor arkadaşlar. Batı seviyesine yaklaşan e, şiir ve romanlar yazılmaya başlanıyor bu dönemde. Fransız edebiyatı örnek alınmıştır. Zaten ne demiştik? Önceki videomuzda da söylemiştim arkadaşlar. Milli edebiyat dönemine kadar Fransız etkisi devam edecek.
Dilde sadeleşme amacı yoktur. Arapça, Farsça yüklü ağır bir dil kullanılmıştır. Önceki dönemde amaç vardı da ne işe yaradı diyebilirsiniz. Evet, önceki dönemde yine Arapça, Farsça sözcükler vardı. Ama sadeleşme amacı taşıyordu arkadaşlar ilk dönem. Fakat bu dönemde artık öyle bir amaç yok. Çünkü bireysel şiirler, bireysel eserler veriliyor bu dönemde. Romantizm ve özellikle realizm ve naturalizm akımlarının etkili olduğunu bilelim arkadaşlar. Birinci dönemde romantizm ve klasisizm akımlarını görmüştük. Burada ise özellikle realizm ve naturalizm akımlarının etkisi söz konusudur. İki dönem karşılaştırılırken buna dikkat edelim. Batı tekniğine uygun daha kaliteli eserler meydana getirilmiştir. Romanlarda alafrangalılık özentisi, yanlış batılılaşma, esir ticareti, kölelik ve cariyelik sıkça işlenen konular olmuştur. Olaylar İstanbul dışına taşmış, Anadolu eserlere girmeye başlamıştır. Dikkat edelim, bu önemli bir özellik. Bu zamana kadar İstanbul ve çevresi konu ediniliyordu. Fakat artık Anadolu eserlere girmeye başlıyor. Fakat şöyle bir yanılgı olmasın burada. Anadolu'ya gidip görmek gibi bir durum söz konusu değil. Tamamen duyulan, okunan bir Anadolu'yu anlatıyorlar arkadaşlar buradaki yazarlar. Yani Anadolu'ya e, bir açılım aslında söz konusu değil. Konu olarak bahsetmeleri en azından bir yeniliktir diyebiliriz bu açıdan. Anadolu'ya esas gitmek arkadaşlar Milli Edebiyat döneminde göreceğimiz bir özelliktir. Tiyatrolar oynanmak için değil okunmak için yazılmış ve dili oldukça ağırdır. İlk dönemde hatırlarsanız tiyatrolar oynanmak için yazılıyordu. Özellikle Namık Kemal'in tiyatrosu Vatan Yahut Silistre'yi hatırlarsak ilk oynanan tiyatro demiştik. Hatta arkadaşlar oynandığı dönemde büyük bir e, izleyici kitlesine ulaşmış, halkı büyük oranda etkilemiş bir tiyatroydu. E, ve siyasi bazı olaylara da sebep olmuştu zamanında arkadaşlar devlete karşı olan. E, dolayısıyla devlet bu türlü bir e, hareketi önlemek için tiyatroların artık oynanmasını yasaklıyor bu dönemde ve sadece okunmak için yazılan tiyatrolar görüyoruz. Ve dili de ağırdır. Gazetecilik durma noktasına gelmiştir. Sebebi nedir? Gazeteler halka ulaşmanın en kolay yoludur arkadaşlar. İlk dönem e, sanatçıları gazeteyi bir araç olarak kullanıyorlardı. Türlerin halk tarafından öğrenilmesi, görülmesi, kendi görüşlerinin halka ulaştırılması açısından. E, bu, bu da tabii ki siyasi bir e, propagandaya da dönüşebiliyordu. İkinci dönemde ise baskılardan dolayı artık gazetecilik yapılamaz duruma geliyor e, ve önemini yitirme noktasına gelmiş arkadaşlar bu nedenle. Servet-i Fünun'un edebiyatına zemin hazırlanmıştır. İkinci dönem Servet-i Fünun'un altyapısı dememizde bir sakınca yok. Çünkü Recaizade Mahmut Ekrem arkadaşlar Servet-i Fünun döneminin kurucusu sayılabilecek bir yazardır. Bu dönemde göreceğiz.
Evet, sanatçılara geçebiliriz artık. Recaizade Mahmut Ekrem arkadaşlar temel taşlarından biridir bu dönemin ve Servet-i Fünun'un edebiyatında temel taşlarından biri olacaktır. Üstad lakabıyla anılan sanatçı ikinci topluluğun önder nitelikli üyesidir arkadaşlar. Neden Üstad diye anılıyor? Çünkü onu takip edenler Servet-i Fünun'un edebiyatını oluşturuyor arkadaşlar. Onu hoca olarak kendilerine önder olarak kabul ediyorlar onun görüşlerine. Güzel olan her şey şiirin konusu olabilir görüşüyle Türk şiirin konusunu genişletmiştir. Güzel olan her şey arkadaşlar, yani şiire giremeyecek herhangi bir güzellik yoktur diyor ve konu genişliyor. Bunun bir destekçisi de şu sözü vardır. Zerreten şumusa kadar demiştir arkadaşlar orijinalinde. Küreye kadar çevirebiliriz. Bu kürede dünyadır arkadaşlar. Yani en küçük bir maddeden dünyanın yüzeyine kadar, dünyanın bütününe kadar olan her şey şiirin konusu olabilir diyerek, dikkat edin burada güzel olan dedi. Ama burada zerreden dünyaya kadar her şey şiirin konusu olabilir dedi. Daha da genişletti arkadaşlar şiirin konusunu. Şiirlerinde romantizm, romanlarında realizmin etkisindedir. Evet, bunu arkadaşlar akımlarda da söylemiştik. Şiirlerinde romantizmden etkileniyor arkadaşlar. Kişiliğini şiirlere katıyor, duygularını yansıtıyor. Ama romanlarında ise tam bir realist olarak Recaizade'yi görüyoruz. Bu önemli bir özelliktir. Dikkatli olalım sorularda. Çocuklarını küçük yaşta kaybetmesi onun sanat anlayışını tümden etkilemiş ve ölüm teması üzerine yoğunlaşması sebep olmuştur. Arkadaşlar normalde aşk, tabiat konularını işlemeyi seven biridir Recaizade Mahmut Ekrem. Fakat çocuklarını, üç oğlu arkadaşlar, hafızam beni yanıltmıyorsa üç oğlunu kaybediyor ve özellikle Ekrem'den etkileniyor arkadaşlar. Ekrem'in ölümünden etkilenerek artık şiirlerinde kendi sanatını etkileyen bir döneme giriyor. Ölüm teması üzerine arkadaşlar şiirler yazıyor bu dönemden sonra. Aruz'un yanında heceyle de şiirler yazmıştır. Muallim Naci ile eski yeni edebiyat tartışmalarına girmiş. Muallim Naci'nin eski edebiyat ve göz için kafiye anlayışına karşılık yeni edebiyatı ve kulak için kafiye anlayışını savunmuştur. Önemli bir tartışma arkadaşlar bu. Tartışmalar edebiyata çoğu zaman yön veriyor. Muallim Naci eski edebiyat taraftarıdır arkadaşlar. Mu e, Recaizade'den Mahmut Ekrem de yeni edebiyat taraftarıdır. Dolayısıyla eski edebiyat taraftarları yani Muallim Naci göz için kafiyeyi savunuyor. Muallim e, Recaizade Mahmut Ekrem de kulak için kafiyeyi savunuyor arkadaşlar. Tartışmalar sırasında etrafında toplanan gençler üzerinde etkili olan yazar Servet-i Fünun'un hazırlayıcısı olmuştur. Kulak için kafiye anlayışı Servet-i Fünun'un arkadaşlar şiir anlayışıdır aynı zamanda.
Eserlerine bakalım arkadaşlar. Şiirleri Nami Seher, Yadigar-ı Şebap, Pejmürde, Nijat Ekrem, Öğlenoğlu için yazıyor arkadaşlar. Bundan az önce bahsetmiştik. Nefrin, Zemzeme bir iki üç. Arkadaşlar Zemzeme'nin özelliği üç e, kitap halindedir. Bu şiir kitabı üç seri halinde. Şiirle ilgili görüşlerini bu şiir kitabının ön sözünde açıklıyor arkadaşlar. Yani kulak için kafiye anlayışını burada görüyoruz diyebiliriz. Tiyatroları Afife Anjelik, Vuslat yahut Süreksiz Sevinç, Çok Bilen Çok Yanılır, Atala, Afife Anjelik. Romanları Araba Sevdası arkadaşlar ilk realist romandır. Bihruz Bey karakteriyle yanlış batılılaşma eleştirmiştir. Dikkat edelim. İlk realist roman Araba Sevdası. Hikayeleri Şemsa, Muhsin Bey. Eleştirisi Takdiri Elhan, Muallim Naci ile kavgaları var. Kafiye konusu arkadaşlar yine burada. Edebiyat bilgileri, Talimi Edebiyat, edebiyat bilgilerini içeren bir ders kitabıdır. Ders kitabı olarak okullarda zamanında okutulmuştur arkadaşlar Talimi Edebiyat. Evet, devam ediyoruz. Abdülhak Hamit Tarhan'dan arkadaşlar. Önemli bir yapı taşı yine bu dönemde. İki lakabı var arkadaşlar. Şair-i Azam ve Tezatlar Şairi olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle Şair-i Azam ifadesi biraz daha öne çıkıyor diyebiliriz. Ölümü ve ilk kez metafizik konuları ele alan felsefi şiirler yazmıştır. Metafizik arkadaşlar Abdülhak Hamit'le şiirimize giriyor. Divan edebiyatının kalıplarını ilk kez kırmayı başardığı için ne demiştik? Divan edebiyatı etkisi bu dönemde artık kalmıyor demiştik özellikleri açıklarken. Burada da divan edebiyatının kalıplarını ilk kez kırmayı başardığı için Şair-i Azam lakabının yanında Süleyman Nazif tarafından Dahi-i Azam olarak da nitelendirilmiştir. Şair-i Azam demek büyük şair demek, şairlerin büyük dahisi anlamına da geliyor arkadaşlar. Dahi Azam lakabı. Sanat için sanat anlayışındadır. Zaten bu dönemin özelliğiydi. Süslü ve sanatlı bir dili vardır. Aruzun yanında heceyi de kullanmıştır. Şiirlerinde tezata yer vermiş, şaşırtmacadan da yararlanmıştır. Özellikle tezatlar şairi demiştik hatırlarsak. İlk başta lakap olarak. Burada da onun bir yansımasını görüyoruz. Hiçbir kurala bağlanmadan yazdığı şiirleri de vardır arkadaşlar. Bakın şiirin kalıplarını kırdı dediğimizin de bir yansımasıdır burası. Hiçbir kurala bağlı olmadan da şiir yazmış. Tiyatroları mensur, manzum veya manzum mensur karışıktır arkadaşlar. Yani farklı tarzda tiyatrolar yazıyor. Bazı tiyatroları özellikle Abdülhak Hamit'te ilk kez görüyoruz. Manzum olarak kaleme aldığı tiyatrolarını hem hece hem aruzu kullanarak yazmıştır.
Tiyatro eserleri sahne tekniğine uygun değildir. Okunmak için yazılmıştır. Zaten bu dönemi tiyatroların özelliği buydu. Tiyatrolarında tarihsel ve hayali konuları işlemiştir. Buna dikkat edelim. Tarihsel ve hayali konular uzak ülkelerde var arkadaşlar ta, tiyatrolarında yine. Tiyatroları romantizmin etkisinde olup tümü dramdır. Zaten dram türünü ortaya çıkaran akım romantizmdi arkadaşlar. Edebi akımları hatırlarsak. Konularını genellikle tarihten ve yabancı ülkelerden alır ve yerli hayatı anlatan eserler sadece bilineni tekrarlar der. Yani o bilineni tekrarlamamak için, farklı olmak için arkadaşlar konularını değişik yerlerden seçiyor. Eserlerine bakalım. Şiir, Sahra ilk pastoral şiirdir arkadaşlar. Pastoral neydi? Evet. Çoban ve kır yaşamını anlatan şiirlere pastoral diyorduk arkadaşlar. Ve Sahra da bunun edebiyatımızdaki ilk örneğidir. Makber, eşin ölümü üzerine yazılan bir şiirdir arkadaşlar. En tanınmış şiirlerden biridir bu dönemdeki. Türk şiirinde metafizik düşüncenin başlangıcıdır. Eşin ölümü üzerine yazıyor. Makber, mezar demektir arkadaşlar bildiğiniz üzere. Bunu bir sembol olarak kullanmış. Validem Türk edebiyatında ilk uyaksız şiirdir arkadaşlar. Önemli bir özellik yine. Diğer şiirleri Divaneliklerim yahut Belde, Ölü, Bunlar Odur, Hacle, Baladan Bir Ses, Garam, Yadigar-ı Harp, İlham-ı Vatan, Kahpe yahut Bir Sefilenin Hasbı Hali arkadaşlar diğer şiirleridir. İsim olarak bilmemiz gerekir. Tiyatrolarına geçtik arkadaşlar. Tiyatrolarında kendi içinde ayırdık. Şöyle bütün olarak görelim. Aruzla yazılan tiyatrolar arkadaşlar Sardanapal, Turhan, Eşber, Nazife, İlhan, Tayflar Geçidi, Ruhlar, Tezer. Hece ile Nesteren, Liberte, Hakan, Cünun Aşk, Mensur tiyatroları yani düz yazı şeklinde olanlarda Sabrı Sebat, İçli Kız, bunlar arkadaşlar günlük hayattan bahsettikleri, sadece bu ikisinden günlük hayattan bahsediyor. Diğer tiyatrolar arkadaşlar yabancı ülkeler ve tarih konusunu ele alıyor. Macerayı Aşk'ta ilk tiyatrosu olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Nazım Nesir karışık olanlarda Duhteri Hindu, Tarık, İbn Musa, Zeynep, Finten. Dikkatini çeken bir durumda olabilir burada arkadaşlar. Dikkat edersek hepsi bunların hemen hemen insan ismidir. O zaman şöyle bir genelleme yapabiliriz. İnsan ismi gördüğümüz bir tiyatroyla direkt Abdülhak Hamit'i eşleştirebiliriz arkadaşlar.
Sami Paşazade Sezai bu dönemin bir diğer yapı taşı. Ekrem Hamit Sezai Okulu demiştik hatırlarsak. Tanzimat Edebiyatı'nın realist yazarlarındandır. Toplumsal sorunları işleyen sanatçı dönemine göre sade bir dil kullanmıştır. Diğerlerinde ağır bir dil söz konusuydu arkadaşlar. Farklılık var burada. Eserlerine geçebiliriz. Roman Sergüzeşt. Esir kız Dilber'in maceralarını anlattığı bu romanda kölelik düzenini eleştirmiştir. Romantizmden realizme geçiş özellikleri taşır. Esaret temasını işleyen ilk eserdir. Buna dikkat ediyoruz. Neymiş? Sergüzeşt. Sözcük anlamı macera demektir arkadaşlar. Karakteri Dilber'dir ve Dilber'in satılmasını arkadaşlar köle olarak satılmasını işleyen bir romandır. Hikaye, küçük şeyler, batılı anlamda ilk öyküler olarak karşımıza çıkıyor bunlar arkadaşlar. Ee, daha önceki dönemde Ahmet Mithat Efendi'de arkadaşlar görmüştük. Letaif-i Rivayat diye o ilk hikaye olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Küçük şeylerde ilk hikaye kitabı dememizde bir sakınca yok arkadaşlar. Bu farka dikkat edelim sorularda. Müdafaa-i Zulüm adlı hikayesi var. Çok öne çıkmasa da yine de bilelim isim olarak. Gezi, sohbet diyebiliriz. İclal, Yiğin ölümü üzerine yazdığı mensur bir mersiyedir arkadaşlar. Rumuzul Edep var. Yine aynı şekilde. Tiyatrosu da şiir olarak arkadaşlar alabiliriz. Yalnız burada yanıltmış olmayayım sizi. Gezi sohbet dedik. İclal arkadaşlar mersiye olarak söylüyor. Bunu nesir yazısı olarak da kabul edebiliriz. Yani buraya gezi sohbet anı gibi de ekleme yapabiliriz arkadaşlar bu kısma. E, genel olarak e, buraya giren eserleri bu şekilde almış olduk. Sami Paşazade Sezai'den de bu kadar bilgi bizim için yeterli. Muallim Naci'ye geldik arkadaşlar. Yine önemli bir şahsiyet. Tanzimat edebiyatında divan edebiyatı alışkanlıklarını savunan ve sürdüren bir yazardır. Dikkat edeceğimiz nokta şurada. Divan edebiyatı alışkanlıklarını sürdürüyor. Neden dikkat çekiyoruz buna? E, Tanzimat dönemi arkadaşlar divan edebiyatını yıkmak için gelmişti. Ama Muallim Naci divan edebiyatını ısrarla sürdürüyor arkadaşlar. Bu özellikle kime de benzetebiliriz aslında? Birinci dönemde Ziya Paşa dediğinizi duyar gibiyim. Evet. O da arkadaşlar eski yeni arasında kalıyordu. Muallim Naci gibi. Eski şiirin temsilcisi olmasına rağmen Batı tarzında başarılı şiirler yazmıştır. Bakın burada Muallim Naci bir mesaj veriyor aslında. Yani ben eski şiiri tercih ediyorum ama bu bir tercihtir diyor. Yani benim Batı tarzında yazamadığımı da düşünmeyin diyor. Batı tarzında da yazdığı şiirlerde emin olun arkadaşlar başarıyı yakalamış bir şairdir. Fakat o tarz olarak eskiyi beğeniyor.
Kafiye göz içindir anlayışını savunmuş ve Recaizade Mahmut Ekrem'le tartışmıştır. Bunu Recaizade işlerken de belirtmiştik. Eski yeni tartışması olarak da bunu alabiliriz arkadaşlar. Kafiyenin göz için olduğunu kabul ediyor Muallim Naci. Kendisini destekleyenlerce muallim olarak nitelendirilmiştir. Muallim ne demekti arkadaşlar? Evet, öğretmen demek. Yani Muallim Naci kendisini takip edenlerce öğretmen olarak kabul edilmiştir. Peki Recaizade ne kabul ediliyordu? Üstad kabul ediliyordu arkadaşlar. Hatırladık değil mi? Peki devam ediyorum. Recaizade'nin yazdığı Zemzeme şiir kitabına karşılık Demdeme adıyla bir eleştiri yazmıştır. İsimlerde de bir benzerlik var arkadaşlar. Zemzeme'yi Recaizade'nin Z'si ile arkadaşlar eşleştirelim. Sorularda bazen bu iki ismin karıştırıldığını görüyoruz. Zemzeme'nin Z'si ile Zade'nin Z'si arkadaşlar eşleşiyor. Öncelikle hangisi yazılıyor? Zemzeme yazılıyor. Ona karşılık da Demdeme'yi kaleme alıyor arkadaşlar Muallim Naci eleştiri olarak. Zemzeme'nin türü şiir kitabıdır. Demdeme ise eleştiridir arkadaşlar. Türlerinde farkına dikkat edelim. Sade bir dille ve hece ölçüsüyle yazdığı şiirleri de vardır. Sade yazmaya özen göstermiş, halk dilinde kullanılmayan eski kelimeleri ahenk yaratmak için seçip kullanmıştır. Halk dilindeki kelimeleri de arkadaşlar eski kelimeleri de kullanmayı seven biridir. Eserlerine bakıyoruz arkadaşlar. Şiir, Köylü Kızların Şarkısı önemli bir özellik. Türk Edebiyatı'nda köyden söz eden ilk şiirdir arkadaşlar. Köylü Kızların Şarkısı. Diğer şiirleri Ateşpare, Firuzan, Şerare, bu üçü önemli. Terkib Bendi Muallim Naci, Sümbüle Yadigarı Naci olarak diğerlerini alabiliriz. Eleştiri, Demdeme, az önce söylemiştik Zemzeme'ye karşılık. Muallim diye bir eleştirisi de var. Anı olarak Ömer'in Çocukluğu, asıl adı Ömer'dir arkadaşlar Muallim Naci'nin ve Ömer'in Çocukluğu adıyla kendi anılarını yazıyor. Sözlük, Istılahat-ı Edebiye, Lügat-ı Naci, Edebiyat Bilgileri, yine Istılahat-ı Edebiye, Osmanlı şairleri. Istılahat-ı Edebiye arkadaşlar hem sözlük özelliği hem de edebiyat bilgileri içeren bir kitaptır. Herhangi bir yerde sorarsa buna göre dikkatli olalım. Mektupları da muhaberat ve muhaverat şöyle böyle alabiliriz. Burada özellikle muhaberat, muhaverat sorulma ihtimali oluyor. Tekrar bakabiliriz. Naturalizm ve realizm akımlarından arkadaşlar etkileniyor. Özellikle naturalizm akımından etkilendiğini bilelim arkadaşlar Nabizade Nazım'ın.
Romanın konularını İstanbul dışına çıkarmış ve ilk kez köy yaşamını ve insanı konu edinmiştir. Arkadaşlar romanlarında bu da bir diğer özelliktir arkadaşlar. Ee, hemen geçelim eserlerine. Roman Karabibik uzun hikaye tarzında olup ilk köy romanıdır. Uzun hikaye olarak bakın genelde görülüyor özellik olarak ama ilk köy romanı olarak da bunu almamızda bir sakınca yoktur. Tarihimize bu şekilde kazınmıştır. Kendisi hakikiyun olarak nitelendirir bu eseri arkadaşlar. Hakikiyun yani hakiki özellik gösteren demek istiyor arkadaşlar. Zehra dediğimizde de ilk psikolojik roman denemesi olup Şehzadebaşı tiyatrolarını, tulumbacı kahvelerini, kadın kavgalarını gerçekçi bir görüşle aktarır arkadaşlar. Karabibik ilk köy romanı, Zehra ilk psikolojik roman denemesi ve özellikle kadın kavgalarını arkadaşlar gerçekçi bir görüşle aktarıyor. Buna da dikkat edelim. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Peki bu videomuz nedir? Tanzimat Edebiyatı'nın diğer sanatçılarından, Tanzimat'ın ilklerinden bahsedeceğiz ve özellikle sorular da oluşturacağız arkadaşlar. Son videomuz olacak Tanzimat'la ilgili. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.